Merhaba arkadaşlar, Hokkabaz T V'ye hoş geldiniz. Ben Hakkı.
Ben de Can.
Bugün farklı bir oyun. Left dört iki.
Left dört iki mi?
Evet. Left dört Dead iki. <laughs>
Dead. Of süper ya. Left four Dead iki olmasın o?
Biz Türk'üz. Yazdığımız gibi okuruz. <laughs> İlk bölümü.
İşte böyle e, her senaryonun bölümlerini böyle video alarak çık çık çıkacağız çıkacağız size.
Bugün konuşmamızda bir sıkıntı var. <coughs> Hadi gidelim. Gelecek misin?
Hile buldum lan, uçuyorum. <laughs>
Hadi. Gelecek misin fazla? İler hani ilerlesek.
Geleceğim.
<laughs> Ben açıyorum zombiler.
I don't know about you, but I'm killing these things. Let's try shooting zombies instead of people, okay?
Bu oyunun yönü sağ solu hiç belli olmuyor. Gidebildiğin kafana göre yolları atıyorsun. Tutarsa tutuyor herhalde. Benim anladığım kadarıyla o kadar.
Bir de zombiler tek vuruşla falan gidiyor.
Yani yani bir de bu kesince çok güzel bir görüntü çıkıyor. Böyle. Şimdi nereden gideceğiz mesela? Burada bir tane ağrı kesici.
İşte o odalardaki zombileri öldüreceğiz.
Beyzbol sopası. Buradan mı gideceğiz? Yo.
Bir dakika. Burada bir şey olması lazım ya.
Kim götürüyor seni?
Yere düştüm ya.
Geldim. Neyse.
Zombi istilasına uğradım.
Seni kaldırıyorlar. Ben de biraz girişeyim. Ben gidip baltamı geri alacağım herhalde. Evet, burada. Oğlum nereden gideceksek götürsene, ben yolu bilmiyorum ya. Galiba buldum. Yok, burası direkt ölüm.
Bir saniye.
Damn it, elevator's out.
Let's find another way. This suit's flammable.
Ya bak şimdi burada şey var.
Gel ben buldum yolu, gel gel. Dediğim gibi atarak buluyorsunuz yolları.
Aynen aynen.
Yani garip bir şey.
O pencere kenarına dikkat et.
Are those guys fireproof?
Düş.
Bir zombi geliyor, seni aşağı itiyor.
Allah beni itecek insan yok.
İnsan mı?
Zombi de yok. Ekranım şu an kıpkırmızı oldu. Kapı çarptı zombi.
Niye?
Şu kapıyı açtım. Kapı çarptı. Yani nedeni yok. Sen
Ben aşağı düş.
senin yüzünden adamlar da seninle kalıyor, botlar. Biraz güzel oyna.
Abi pingim çok düşük ya.
Hadi gel, ben seni bekliyorum. Bunu bir sokalım bakalım. Aa, bu çok güzel. Alın yiyecek. <laughs> Testere buldum. Nereden gideceğiz ya?
Oradan yürü yürü.
Yanıyor oğlum buralar. Seni kestim biraz ama. Heh. Oğlum.
Abi bu geldiğimiz yer değil mi?
Yok yok değil, gel. Alt kata indik. Nasıl geldiğimiz yer olsun.
Ha.
Buradan böyle çok güzel kesiyoruz. Testerenin benzini bitecek. Hemen silah bulmam lazım.
Şuradan gideceğiz. Gel bende.
Geliyorum.
Yok bura değil lan.
Buradan da değil.
Gel asansöre bineceğiz.
Heh. Bas tuşa.
Şimdi aşağıda katliam var.
Silah verdi. Küçük silah pek işe yaramıyor bu oyunda ya. Yakın dövüş silahları daha iyi. Niye duman çıkmaya başladı?
Çünkü asansör bozulacak ve aşağıda şey var. Yangın var.
Evet silah.
Allah.
Ya keşke balta.
Tara Allah tara.
Baltayı keşke bırakmasaydım. Nereden gideceğiz?
Niye ki?
İşe yarardı.
Yürü.
Buradan düz gideyim mi?
Böyle ateşin olmadığı bir yerlerden geçeceğiz. Dur gel. Evet doğru gidiyorsun bak.
Pompalı işe yaramaz da.
Pompalı Allah'a bayılıyorum ben. Burada ne yapayım?
Hani oğlum nasıl doğru gidiyorum? Burası yol yok.
Bir saniye.
Gel gel buradan gel. Gel gel.
Aa,
Ben kaçıyorum ya. Bunlar.
gelsinler ha, ne güzel yanıyor salaklar. Hiç mermi harcamamıza gerek yok.
Abi adrenalin daha buldum.
Bende bir bomba var. Atınca bütün zombiler üstüne geliyor. Bak iyi izle.
O değil, o değil, onun değil. Bir ta bak bendekinin üstüne geliyorlar.
Bak.
Bu çok güzel.
Aa, o da ona da geliyorlar da.
Bu patlıyor.
O hayır, o attığım asit boomer var ya bir tane ayı herif.
Evet, beni götürüyorken yandı. Geçmiş olsun. Ben gidiyorum oğlum, sen çok alın yemek.
Geliyorum ben, arkandayım zaten.
Oğlum vurmasan ne güzel patlayacaktı ya. Neyse sen patladın.
Aynen. Adrenalin.
Aa, ayı üstümüze koşuyor, beni yakaladı derken.
Öldürdüm.
Eyvallah.
Sığınağa mı gir diyor.
Evet, ilk bölüm bitti. Gel.
Oha, bu kadar kısa mı? İyi, iyi böyle olsun bence video.
Bu daha birin biri.
Aynen böyle daha iyi olur hem. Daha fazla yükleyebiliriz.
Tamam. Bu videonun da sonuna geldik o zaman. Görüşürüz.